SİRİNİVASA RAMANUJAN 1887 yılında Hindistan'da yoksul bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Resmi bir eğitim geçmişi olmamasına rağmen matematiğe karşı inanılmaz bir doğal yeteneğe sahipti. 12 yaşında üçgen ve karekök hesaplamalarını hiç kimseden yardım almadan kendi başına çözüyordu. Ramanujan'ın bulduğu formüller o zamanki matematikçilerin kullandığı yöntemlere benzemiyordu. Ancak yıllar sonra bu formüllerin ne kadar güçlü olduğu anlaşıldı ve en zor matematik problemlerini bile çözebildiği görüldü. Ramanujan, bu bilgilerin sadece kendi zekasından gelmediğine inanıyordu. Rüyalarında sık sık Hindu tanrıçası Namagiri'den ilham aldığını söylerdi. Ona göre sayılar ve denklemler tanrıçanın düşüncelerini ifade ediyordu. Ramanujan kendini ilahi bir kaynaktan bilgi aktaran bir aracı olarak görüyordu. Ancak Ramanujan, matematik dışındaki derslere ilgisizliği nedeniyle üniversite eğitimini tamamlayamadı. O, matematik çalışmalarına devam etti ve 1913'te Cambridge Üniversitesi'nden Profesör Hardy'ye mektup gönderdi. Mektuptaki dahiyane teoremlerden etkilenen Profesör Hardy, Ramanujan'ı İngiltere'ye davet etti. Bu, Ramanujan'ın hayatının dönüm noktası oldu. Cambridge'de Hardy ile yakın işbirliği içinde çalışan Ramanujan, sayılar teorisi ve eliptik fonksiyonlar gibi alanlara önemli katkılarda bulundu. Ancak İngiltere'nin yaşam koşullarına uyum sağlamakta zorlandı ve bu durum sağlığının bozulmasına yol açtı. Tüberküloz teşhisi konduktan sonra Hindistan'a döndü ve 1920'de 32 yaşında hayatını kaybetti.